Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eddibü evlâdikum alâ selâsi hısâlin hubbi nebiyyiküm ve hubbi ehli beytihi ve kıraatil Kur'an. Sadaka Resulullah. Eddibü evlâdeküm, evlatlarınızı edeplendirin. Alâ selâsi hısâlin. Üç haslet ile edeplendirin. Çoluk çocuğunuza üç haslet öğretin. Üç şeyi öğretin. Bununla edep öğretin çocuklarınıza. Nedir onlar? Selâsi hısâlin. Hubbi nebiyyiküm, birincisi nebinize sevgi. Peygamberi sevgiyi öğret. Peygamber sevgisi öğret çocuklarınıza. Peygamberini sevsin. Onu örnek alsın. Onun gibi olmaya çalışsın. Peygamberini seven bir insan onun gibi yaşamaya çalışır. Kişi sevdiğine ittiba eder. Eğer bir çocuk Allah'ın Resulü'nü severse ona ittiba eder. Onun gibi olmaya çalışır. Onun ahlakıyla ahlaklanmaya çalışır. Düzgün bir insan, düzgün bir Müslüman. Ama Resulü'nü sevmeyen bir çocuk ya topçuyu sever ya popçuyu sever. Onları da sevdim mi nasıl bir hal olur belli olmaz. Onun için başta Nebi'nin sevgisi, Allah Resulü'nün sevgisi. Bununla edeplendirin. Ve hubbi ehli beyti, sonra ehli beytinin sevgisi. Allah Resulü'nün aile halkı, ehli beyti, Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Fatıma, kızlarımıza Hazreti Fatıma'yı anlatmak lazım. Hazreti Ayşe'yi, Hazreti Hatice'yi, onların fedakarlıklarını, onların ilmini, onların takvasını, onların zühdünü anlatmak lazım cemaatimiz. Onları örnek alsın bizim çocuklarımız. Bizim çocuklarımız öyle neydi belirsiz kimseler örnek alamaz cemaatimiz. Almaması lazım. Bir gavur futbolcu bir saç tıraşı yapıyor. Bizim bütün çocuklarımız o tıraşı yapıyor. Ne oldu şimdi? El meru ma'men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Allah muhafaza eylesin. Allah muhafaza eylesin. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis-i şerif var. Ne oldu şimdi? Bu çoluk çocuk o futbolcuları, hani Müslüman olsa gene neyse yani. Müslüman olmayan futbolcuları böyle sevdiği, kendisine rehber edindiği zaman ne olacak bu çoluk çocuk? Başta Allah Resulü'nün sevgisi, sonra onun ehli beytinin sevgisi. Ve kıraatil Kur'an, üçüncüsü de Kur'an'ın kıraatini o çocuklarınıza öğretin. Bir baba evladına güzel ahlaktan daha büyük bir miras bırakamaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tabi anne babanın evlatları üzerinde hakkı olduğu gibi evlatların da anne babası üzerinde hakkı var. İşte burada mesela bu haklardan birisine çocuğa buluğa erişene kadar dinini öğretmek bizim vazifemiz.
Buluğa kadar dinini öğrettik güzelce ona öğrettik, anlattık, benimsettik. İşte 7 yaşında namazı öğrettik, 10 yaşında namazı emrettik. Buluğ çağına da kadar kılmasına da uğraştık, kıldırdık. Buluğ çağından sonra terk etti. Kendi bileceği iş. Onun sorumlu. Allah muhafaza eylesin. Rabbim neslimizden namazsız, abdestsiz, imansız bir kimse nasip etmesin.
Amin.
Rabbim neslimize abdest ehli, namaz ehli, iman ehli olmalısını nasip etsin. Amin.
Amin.
Ama mesuliyet üzerimizden kalkar. Ama biz öğretmediysek, biz üzerimize düşen vazifeyi yapmadıysak, çocuk 10 yaşında, 11 yaşında, 12 yaşında, 13 yaşında sabah namazına kalkacak. Ya biraz daha uyusun, işte çocuktur daha falan. İhmal ettiyse, büyüdükten sonra da o da kılmıyorsa bundan dolayı biz mesulüz cemaat. Onun için çocukların da bizim üzerimizde hakkı var. Bunlardan bir tanesi de nedir? Allah Resulü'nün sevgisini öğretmek, Ehl-i Beyt sevgisi öğretmek ve Kur'an kıraatini onlara öğretmektir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.